Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yüce dinimizin getirmiş olduğu önemli prensiplerden birisi de size ulaşmış olan bir habere araştırma yapmadan inanmamanızdır. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi 6. ayeti kerimede Rabbimiz bu konuya işaret buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İn ca'ekum fâsikun binebe'in, eğer size bir fasık, bir yalancı, bir şantajcı, haber uydurucu bir haberle, bir sözle, bir kelamla gelecek olursa fetebeyyenu, onun doğruluğunu, yanlışlığını mutlaka araştırın. En tusibu kavmen bi cehaletin, eğer bu gelen yalan haberle bir kavme, bir insan topluluğuna, birilerine sataşacak olursanız, uğrayacak olursanız, bu konu hakkından gidecek olursanız fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu yapmış olduğunuz yanlıştan dolayı pişman olursunuz, nedamet duyarsınız. Değerli kardeşlerim, kişi aksi ispat edilinceye kadar, iddia edilinceye kadar masumdur. İşte bu karineden yola çıkaraktan bizler de müminler, Müslümanlar olarak duyduğumuz her şeyi doğru olaraktan kabul edip de bir başkasını suçlama yoluna gitmememiz gerekiyor. Rabbim duyduğuyla, gördüğüyle, işittiğiyle sadık, salih ameller işlemeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.